Hepinize merhaba arkadaşlar. Devriye polisi olma oyununun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Zombi polis Ali Han yine iş başında. Bakalım karşımıza nasıl insanlar çıkacak, neler olacak? Vallahi ben de bilmiyorum. Böyle polis olma, güvenlik olma oyunlarını sevdiğiniz diye düşünüyorum. Ben de sevdim. O yüzden sürekli oynuyorum. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız yani güzel olur. Yani ne kadar çok like atarsanız ve abone olursanız ben o kadar çok video yüklerim. Yani o zaman başlayalım polis olma görevimize. Bakalım şimdi etrafta neler varmış. Bakayım sen sende bir sıkıntı mı var? Baristaymış bu. Oo, sen barista mısın? Kahve falan yapıyor insanlara. Bir konuşalım bakalım. Bir kafe alabilir miyim bedava? Bedava bir kahve verir, verir misin bana ya? Ana, bedava kahve veremiyormuş bana ya. Tutuklayayım seni. Tutukluyorum lan seni. Demek sen bana kahve vermiyorsun ha. Tutuklarım bak adamı ha. Bana kahve vermediği için tutuklarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, zombi polis iş başında. Aa, dondurmasını yiyormuş. Ben biraz kötü polis olmaya karar verdim ya. İyi polis ol ol nereye kadar ya? Şşt, alo, indir o dondurmayı. İndir o dondurmayı. Dondurma yemeye izin vermiyorum. Seni tutukluyorum. Vallahi herkesi tutukluyorum ya. Ben kötü polis olmaya karar verdim. Bundan sonra ben kötü polisim. Şuradaki dayı bana bir saatte el sallıyor. He, ne var dayı? Ne var? Ne var? Ne oldu? He, neyin var? Yardımcı olabilir miyim? Söyle. Bana diyor ki bir yarışmaya katılmak ister misin diyor, araba kazanmak için diyor. Ya istemiyorum dayı. Sal beni. Sal beni dayı. İstemiyorum araba yarışı falan ya. Git. Vallahi tutuklayacağım seni ya. Bakayım şurada başka ne varmış. Ana manav. Oo. Sen, sen ne yapıyorsun lan? Oğlum telefon falan satıyor bu ha. Bak ikinci el telefon falan satıyormuş. Kesin çalıntı bu telefonlar. Tabancamı ateşliyorum. Tabancamı ateş ateş yapış yere yaktım çıranı. Yani daha doğrusu çarptım çıranı. E, elektrik çarpıldı çocuk. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Vallahi bayağı bir kötü polis oldum galiba ben bugün ya. E, biraz kötü polis olmuş olabilirim ama böyle daha eğlenceli bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Kötü polis mi olmak istersiniz yoksa iyi polis olmak mı? Hangisi daha eğlenceli? Yorumlara yazın. Evet, burada yürümeye devam ediyoruz. Bakalım sağda solda. Bak şu çocukta bir şeyler seziyorum ben. Sen de bir şeyler var. Sen de sen kimi izliyorsun lan? He? Sen kimi izliyorsun? He? Kimi izliyorsun? Şşş, milleti izlemeyi bırak ha. Sadece yürüyordum diye. Oğlum öyle yürüme mi olur böyle? Öyle yürüme olur mu ya? Seni izliyorum bak. Beni çileden çıkartma. Git evine. Vallahi döverim seni. Bak hala bana diyor ki eve gideceğim falan diyor. İnanmıyorum lan. Tak bilezikleri. Tak bilezikleri, al sana beşi bir yerde. Hadi bakayım. Artık e, karakolda takip edersin kimi takip edeceksin. Şu çocuk oturuyormuş sadece. Aa, sadece oturuyor musun ya? Hiçbir şey de yapmıyormuşsun. Hmm, tipini beğenmedim ben senin ya. Senin tipini beğenmedim, seni tutukluyorum. Bugün herkesi tutuklayacağım ya. Galiba kovulacağım bugünün sonunda ama olsun, herkesi tutukluyorum. Bakalım sen ne yapıyorsun burada? Bir şeyler izliyor ama sen... Dayı sen ne izliyorsun dayı? O kılık ne ya? Saçın bıyığın o ne hal ya? E, ne yapıyorsun dayı? Bir şey mi kaybettin? E, bir şey mi kaybettin? Gözlüklerimi arıyordu. Ab- abicim sen yalancı mısın ya? Gözlüklerin suratında işte. Evden çıktığında yanında mıydı dayı ya? Aa, dükkanda unuttum diyor. Dayı sen iyi misin ya? Salak mısın dayı? Ben dayıya salak dedim. Gidiyorum ya. Gözlükler suratında hala gözlüklerini arıyor. Vallahi dayı sen biraz salaksın ya. Bak ben bunu da şüpheleniyorum ama iyi misin kardeşim? Aa, kaçıyor. Oğlum benden kaçamazsın bak. Benden kaçaman kurtulamam aslanım. Ben zombi polis Ali Hanım, kendine gel. Ateş! E, çarpıldım böyle.
Vallahi çok pis çarparım adamı. Yakarım çırağını. Yani öyle bir şeyler. Etrafa bakalım. Ee, evet gün bitti. Gün biraz erken bitti. O zaman yeni bir güne geçelim. İnşallah kovulmamışımdır. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Ne var dayı, ne var? Bir saatte el sallıyorsun ya. Ne var? Bu dayımız böyle iyilik dernekleri için çalışıyormuş. Böyle yardımsever bir dernek için çalışıyormuş. Ne oldu dayı söyle. Ne istiyorsun? Niye parayı topluyorsun? Niye para topluyorsunuz? Allah Allah. Ördeklerin ihtiyacı var diyor. Ördekler para istemez dayı. Ördeklerin para ihtiyacı yok. Ördeklerin para ihtiyacı yok dayı. Sana bir dolar veririm. Benden bir dolar çalışır dayı sana. Bir dolar veririm sana. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ördeklere sahip çık. Sen ne yapıyorsun burada? Seksek mi oynuyorsun? Gel bakalım. Dans ediyormuş. Oo ne güzel dans ediyorsun böyle. Bir konuşalım seninle. O mükemmel dans ediyorsun ama burada dans etme izin yok. Bir daha git evinde dans et. Allah Allah. Al sana bilezik. Git evinde dans et ya. Allah Allah. Sokakta dans ediyor. Hiç yakışıyor mu? Sen ne yaptın? Kustun mu oraya? Sen kustun mu oraya? Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Ana e, e, tamam ya. E, siz takılın ya. E, şey e, gitti çocuk ya. Sen ne yapıyorsun orada? Oğlum bu Trump'a benziyor ha. Sen Trump mısın? Oha Trump oğlum bu. Bu bildiğin Trump. Bak adını da Trump yazmışlar ya. Allah Allah. Trump'ı Trump yapmışlar. Eee, kahrolsun Amerika. Kahrolsun Amerika. Ee, evet. Amerikan başkanını da vurduk. Her an tutuklanabilirim arkadaşlar. Vallahi kovalayacağım. Kesin kovalayacağım. Bak Amerikan başkanını da indirdim aşağı. Kesin kovacaklar beni ya. Vallahi kovacaklar. Hemen şuradan bir bakalım. Sen ne yapıyorsun? Bu çok sinirli duruyormuş. Bak çok sinirli duruyormuş. Neyin var? Ya da dur ya. Ben senin elektriğini alayım. Ben, ben senin bir şar- şarjını alayım. Seni de şarj edeyim böyle. Aynen bak. Bak sinirin geçti gördün mü? Ne, ne güzel de çözdüm olayı ya. Vallahi bakın gördüğünüz gibi hemen sinirini yatıştırdım. Hemen şurada bir itfaiye görevlisi varmış. Ne yapıyorsun? Aa yolda koşuyormuş. Neyin var? Hayırdır? Neyin var ya? Nereye koşuyorsun? Yangın mı var ya? Aa yan sokakta yangın varmış. Neyse hadi seni tutuklamayayım ya. Yangında insanlar ölebilir, seni tutuklamayayım hadi. Normalde tutuklayacaktım ama burada kötü, o kadar kötü polis olmayalım ya. Sen ne yapıyorsun burada? Sen niye panikledin bu kadar? Sen niye bu kadar panikledin? Allah Allah. Al bir elektrik ye kendine gel ya. Allah Allah sakin ol ya. Bir elektrik ye kendine gel. Vallahi elektriği ye kendine geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Aa, bugünün de sonuna geldik. Vallahi günler çok çabuk geçiyor kötü polis olunca. Hemen gelelim. Sen burada ne yapıyorsun? Yavaş yavaş yürüyormuş. Neyin var? Hayırdır? Oo, korona time. Sen korona mısın yoksa maske takmışsın ya? Korona. Korona. Ateş. Evet. Elektrik koronayı geçiriyor diyorlar arkadaşlar. Doğru mu? Yorumlara yazın. Bence geçirir. Sizce geçirir mi? Yazın yorumlara. Sen ne yapıyorsun burada? He, sen turuncu ne yapıyorsun? Gergin duruyormuş. Gergin misin ya? Al sana da tabanca. Al sen sana da elektrik. E, sen de gerginliğini alır. Vallahi arkadaşlar elektrik gerginliğe birebir. Elektriğin çözemeyeceği gerginlik yok arkadaşlar. Devam edelim. Aa bugün de bitti. E, bu da çok çok bitti ya bugün de. Biraz da iyi bir polis olsak acaba? Bilemedim ki. Tamam. Bundan sonra iyi polis oluyorum ya. Karşıya geçecekmiş bu da. Yardım ister misin dayı?
Dayı yardım lazım mı? Beni yalnız bırak diyor. Şşş, bana bak. Şşş, konuşmalarına dikkat et. Vallahi seni bak küfür etti bana. Sen, sen kime küfür ediyorsun lan? Oğlum sen al bakayım dayımayı dinlemem bak bilezikleri takarım ha. Beni yalnız bırak, bana küfür müfür ediyor. Polis memuruna, görev başındaki polis memuruna. Arkadaşlar kötü polis olmayacaktım ama kaşınıyorlar ya. Ana hapisten mi kaçıyorsun oğlum sen? Şu hapisten kaçıyorum ama önce şu kadına bakmam lazım. Ağlıyormuş. Ah canım kıyamam, neyin var? Arkadaşlar kötü polis olmayı bırakacağım dedim ama bak ağlamaya birebir gelecek çok iyi bir şey biliyorum bak. Ağlamanı direkt geçirecek. Ateş! Ateş! Bak ağlama kalmadı, gördün mü? Hiç ağ- ağlıyor musun şimdi? Allah Allah. Gayet güzel bir şekilde geçiririm. Sen nereye kaçıyorsun? Aa bak kaçıyor. Bak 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 hapisten kaçmış. Tipe bak. Az şuna bak ya. Ateş! Ateş seni de çarptım. Vallahi mermim bitti. Elektrik faturası çok gelecek. Herkesi çarptım bu ay ya. Zam gelmiş oldu elektrik faturasına. Vallahi çok pahalı, pahalı oldu. Gel bakalım. Sen ne yapıyorsun burada? Sahtekar bekliyormuş. Yani sahtekarlıktan aranıyormuş. Evet, sahtekarlıktan aranıyormuş. Sen niye sahtekarlık yapıyorsun bakayım? Ee, seni tutuklayacağım ya. Bunu çarpacaktım ama herkesi çarptım şimdi. Elektrik faturası çok gelmesin. Bunu çarpmayalım. Bunun bileziklerini takalım sadece. Bunu hapse gönderelim. Bakalım sağda solda bir şey var mıymış? Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Aa, ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ay as tipe bak ya. Oo kıyafetin güzelmiş kral. Na, güzel kıyafet, güzel kıyafet. Mutlu oldu bak garibim, kıyamam ya. Ne yapıyor ben de anlamadım ki, böyle geziniyor etrafta. Dünyadan kopmuş zaten. Sen ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Bak bak ya. Allah versin kardeşim, Allah versin. Ee, yakalarsınız ya. Desteğe ihtiyacınız yok. Boş verin. Ben koş, koşarak mı kovalayacağım onu ya? Adam arabayla gidiyor, bana kovala diyor. Ne yapayım? Koşayım mı peşinden? Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Oğlum. Ana oğlum bak beni delirtmeyin ya. Ee, ablacığım e, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Bırakır seni o ya. Bırakır, çok da şey etme. Ee, çok da şey yapmamaya çalış. Ee, ablacığım sen ne yapıyorsun? Telefonda konuşuyormuşsun. Ee, ablacığım telefonun şarjı bitmiş gibi duruyor. Senin telefonun bir şarjı bitmiş sanki. Ee, bir şarj ettim. Rica ederim. Tabii görevimiz. Görevimiz görevimiz rica ederim. Vatandaşın şarjı biterse eğer e, telefonu şarjı takmak bizim görevimiz arkadaşlar. Hemen görevimizi yerine getirdik. Zombi polis yine günü kurtardı. Bakalım. Oğlum tüfek mi var senin sırtında? Oğlum senin ona ne kadar çok silahın var senin. Al bu da benim silahım. Al ateş. Alıp sana e, tabanca. Tüfekle geziyor sırtında ya. Bak beni delirtmeyin. Bak zombi polisim oğlum ben. Kendinize gelin. Kendinize gelin ya. Oğlum bu şapka ne ya? Aa sen büyücü müsün yoksa? Sen sihirbaz mısın ya? Bak ben de çok güzel sihirbazlık numaraları biliyorum bak. Göstereyim mi? Bak gösteriyorum bak. Ben de çok güzel biliyorum. Bak elektrik çıkartabiliyorum tabancamdan. Çok güzel bir sihirbazlık numarası. Vallahi müthiş. Arkadaşlar yakında kovulacağız. Vallahi çok kötü polis olduk. Ee, yakında e, galiba bizi kovacaklar ya. Yapmadığımız şey kalmadı ya. Ne oldu dayı? Ne sallıyorsun? Ne var? Ne oldu? Benimle konuşmak istiyorum. Şey dayı söyle. Neyin var? Heh, konuş. Yardımcı olabilir miyim sana? Buyurun. Benim için çalışır mısın diyor. Allah'ım yarabbim. Benim, benim bir işim var dayı. Git bak benim aklımı bulandırma dayı ya. Benim aklımı bulandırma dayı ya. Bak ya. Ablacığım nereye gidiyorsun? Ee, gaz alıyormuş. Yani benzin alıyormuş. Ee, hadi görüşürüz ablacığım. Hani bak çarpacaktım seni de şimdi üzerinde benzin benzin vardı. Şimdi alev alırız boş yere ya. Boş boşuna yanmayalım. Bakalım etrafta başka kimler varmış. Sen ne yapıyorsun burada? O, o ne?
Missed parole derken ee, bir şey mi kaybettin? Birini özlemiş galiba. Ah canım, birini özlemiş ya. Bak, özlem duygusuna gelecek çok iyi bir şeyim var elimde bak. Bunu alıyorsun, özlem duygusu falan kalmıyor bak. Al bakayım. Al bakayım, özlem duygusu kaldı mı kalmadı. Bak yerde. Ee, bak işte bak, o kadar rahatlattım ki uykuya daldı arkadaşlar, gördünüz mü? Sen ne yapıyorsun? Sen oğlum nereye park ettin öyle sen? Sen nereye park ettin öyle? Allah Allah. Arabanı çek oradan. Arabanı çek oradan. Bilet alacağım diyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Ben senin alacağına bir karar vereyim bak. Ben senin alacağına bir karar vereyim. Sana otuz beş dolara bilet veriyorum. Al. Al sana otuz beş dolara bilet. Eh, bir de arabanı oraya çekmesin. Hadi yürü git, cezanı öde. Bakalım etrafta başka bir şey var mıymış? Şurada biri varmış. O oğlum o, oradaki polis bana ne kadar benziyor. Sadece ben biraz daha yeşilim. Şş, nereye acelem var senin? Senin nereye acelem var? He, ne acelem var? Dur bakayım. Polis memuru durdurursa duracaksın. Çok hızlı yürümemen lazım. Nereye gidiyorsun? Söyle bakayım. Sen nereye gidiyorsun? Yolumdan çık diyor. Ben çok geç kaldım toplantıya diyor. Bak bak bak. Artiste bak artiste. Biraz kibar ol. Sana kibarlığı göstermediler mi ya? Bunun için zamanım yoktu. Oğlum bana zaman ayıracaksın. Ben polisim. Sana o zaman ben biraz zaman ayırtayım. Al sana hapse göndereyim seni. Sen biraz orada zaman kazan kendine. Artiste bak ya, zamanım yok diyor bunun için. Devriye polisi olma oyununun ikinci bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bakalım. Kötü polis mi olmak daha eğlenceli, iyi polis olmak mı? Hadi yazın bakalım. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben kaçtım.